Batarsan çıkamaz.
Aynen. Başlayalım. Evet efendim. Şu anda Sinop'un bir kulak bölgesine daha geldik. Tabi Allah'ın dediği olur derler ya. Sinop'ta 3 tane, 4 tane günde iklim yaşıyoruz. Burada 1 metre kar var. Sinop'ta yağmur var. Az geçince yine güneş açmış. Evet, aşağıdan su geliyor tünel gibi yerden. Burada 1 metre kar var. Ama havası çok temiz. Burada insan yaşlanmaz. Burada ben yaşasam bu kısa kollarına 120 yaşına kadar yaşarım. Ama Sinop'un içinde 60 yaşını bulamam gibime geliyor. Hüseyin.
He.
Vallahi Sinop'ta parayı kazanalım. Burada çam ağacının üstüne bir kutu yapalım senden.
Olur mu abi?
Aynen. Evet. Şu anda evet. Allah. Hüseyin. Karı görüyorsun. Evet. Şu anda kendimi kaybetmişim. Karı görüyorsunuz. Evet efendim, şu anda bu bir kar. Buz tutmuş. Ve ben yanıyorum. Ancak benim yangınımı bu buz söndürür. Evet kardeşim Hüseyin.
At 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 öyle at öyle.
Görüyorsun değil mi? Yola atalım mı?
Suyun içine doğru at, suyun içine.
Suyun içine. Evet, şu anda halterci gibi kaldırdım. Ve karı suya atıyorum.
Eyvah, attı.
Allah! Evet efendim. Şaka değil burası, gerçek.
Hadi gidelim, hava kararacak hadi be.
Hava kararması önemli değil karın içinde. Böyle bir kar görmemişsinizdir. Allah! Allah!
At bakayım at, yakalayabileceğim mi?
Yanıyorum. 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 Eyvah. Aleyna. Akarsuda beni çek. Dereye indim şu anda. Evet efendim. Burada kar, burada su. Diyoruz ya, Sinop'umuz doğanın cenneti. Evet, doğru, cennetteyiz. Kar erimiş. Buradan oluk oluk su akıyor. Üstünde kar var.
Hadi gidelim, hava kararacak be.
Altından ördek çıkabilir mi Hüseyin?
Abi hadi gidelim, daha yolumuz var ya.